Akıllı ev teknolojileri sayesinde geleceğe bugünden adım atabilirsiniz. Evdeki yaşam kalitenizi artıracak, enerji tasarrufu sağlayacak ve hayatınızı daha konforlu hale getirecek cihazlar gündelik hayatınızı tamamen dönüştürebilir. İşte evinizi geleceğe taşıyacak 10 akıllı cihaz. Akıllı hoparlörler. Amazon Echo ve Google Nest gibi cihazlar, sesli komutlarla ışıkları açmak, müzik çalmak ya da günlük takviminizi kontrol etmek gibi işlevler sunar. Akıllı termostatlar. Nest veya Ecobee gibi termostatlar, enerji tasarrufu yaparken evinizin ideal sıcaklığını otomatik olarak ayarlayabilir. AkıllıAydınlatma. Philips Hue gibi akıllı ampuller, ışıklarınızın rengini ve parlaklığını uygulama ya da sesli komutlarla kontrol etmenize olanak tanır. Akıllı prizler. TP-Link veya Meross gibi markaların akıllı prizleri sayesinde herhangi bir cihazı uzaktan açıp kapatabilir ya da zamanlama ayarlayabilirsiniz. AkıllıKilitler. August Smart Lock veya Yale gibi AkıllıKilitler, kapınızı anahtar kullanmadan kontrol etmenizi sağlar. Telefonunuzla ya da şifreyle kapılarınızı güvenli bir şekilde kilitleyebilir veya açabilirsiniz. Akıllı kameralar. Ring veya Arlo gibi kameralar, evinizi her an izleme ve hareket algılandığında bildirim alma imkanı sunar. Akıllı robot süpürgeler. Roomba ya da Roborock gibi robot süpürgeler, evinizi temiz tutarken size zaman kazandırır. Bu cihazlar genellikle uygulama ile kontrol edilebilir ve otomatik planlama yapabilir. Akıllı kahve makineleri. Smarter Coffee gibi cihazlarla kahvenizi tam istediğiniz saatte demleyebilirsiniz. Uygulama ya da sesli komutlarla kontrol edilebilir. Akıllı su sensörleri. Bu cihazlar su kaçağı algılandığında sizi uyararak evinizde büyük hasarların önüne geçer. Akıllı perdeler. Motorlu ve uygulamayla kontrol edilebilen perdeler, gün ışığını otomatik olarak ayarlayarak hem konfor hem de enerji tasarrufu sağlar. Bu cihazlar evinizi sadece daha modern bir hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda enerji verimliliği ve güvenlik gibi önemli avantajlar da sunar. Akıllı ev teknolojisiyle geleceği bugünden yaşayın.